Dünyada birçok farklı ulus var ve hepsi farklı dilleri ve lehçeleri konuşuyor. Dahası çoğu zaman aynı ülkede bile düzinelerce ve hatta yüzlerce kişi var. Bu yüzden yerel sakinler komşuları ile iletişim kurmak için bu dil ve lehçelerden birkaç tanesine sahip oluyorlar. Evet arkadaşlar, sonuçta diller durağan değil, çok hızlı gelişiyor. Her gün birbirimizle dilleri kullanarak iletişim kurarız. Çoğu insan dünyada konuşulan çok sayıda farklı dilin olduğunun farkında ve bu diller hakkında kabaca bir fikri olsa da ancak tam olarak kaç dil olduğunu düşünmeyi hiç merak ediyor mudur bilmiyorum. Dünya, Japonların egzotik seslerinden Fransızcanın romantik ifadelerine kadar çeşitli ve benzersiz dillerle doludur. İnsan dilinin nasıl oluştuğu araştırmacıların yüzyıllardır aklını kurcalayan bir konu olmuştur. Bow-wow teorisi gibi fikirler, yani dillerin ilk oluşumunun yansıma seslerine dayandığını iddia eden bir teori, dilin insanların hayvanlarla iletişim kurmak için kullandığı sesleri taklit etmesiyle başladığını söylüyor. Dünyada en çok kullanılan diller hangileridir arkadaşlar? Hangi ülke kendi içinde en çok hangi dili lehçeyi konuşuyor? Bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını merak ediyorsanız hazırlamış olduğum bu videoda bulacaksınız. Ayrıca size ilham verecek onlarca ilginç dil gerçeği var. Meraklıysan dinle, izle ve yorumunla sen de katıl. Çince, dünyada en çok konuşulan dillerin arasında ilk sırada yer alıyor. Çince, yaklaşık olarak bir milyar üç yüz milyon insan tarafından konuşulmakta. Mandarin yani Kuzey Çince, tüm Çinliler tarafından anlaşılan Çin dilinin en yaygın lehçesidir. Yani dünya nüfusunun yüzde on yedisinden fazlasını konuşuyor olması çok ilginç değil mi? Bu, Çince'nin gezegendeki çoğu insanın konuştuğu dil olduğu anlamına gelir. Çin dili de dünyanın en eski dili olarak kabul edilir. İkinci sırayı dünya dili olarak bildiğimiz İngilizce yer alıyor. Dünyada en çok konuşulan dil İngilizce olmasa da en yaygın dil olma özelliğini taşımaktadır. Üçüncü sırayı arkadaşlar İspanyolca alıyor. İspanyolca dünya dilleri arasında en fazla konuşan dillerden birisi. Dördüncü sırayı Hindistan alıyor arkadaşlar. Resmi dili İngilizce olan Hintlilerin kendi öz dili olan Hintçe ise en çok konuşulan diller arasında dördüncü sırayı alıyor. Yalnızca bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar Hindistan'ın resmi dili haline gelmeyen Hintçe bugün bin dokuz yüz altmış beş yılından bu yana kadar resmi dil halinde kullanılmakta. Hintçe yaklaşık olarak dünyada iki yüz altmış milyon insan kişi tarafından konuşuluyor.
Beşinci sırayı Türkçemiz alıyor. Ural-Altay dil grubunun Altay dilleri ailesine yer alan Türkçemiz, dünyadaki en zengin dillerden biri olarak konuşulan beşinci dil durumunda. Türkçeyi Doğu Türkistan'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kadar çoğunluğu Orta Asya'da olmak üzere iki yüz yirmi milyon Türk konuşuyor. Türkçe dilini ardından Arapça, Portekizce ve Rusça dilleri takip ediyor. Dünya çapında yedi binden fazla dil vardır ve bunların çoğu lehçedir. Tüm ülkeler arasındaki dilde birinci sırada yer alan Papua Yeni Gine'dir. Kaba tahminlere göre birçoğu ilkel olan yerel sakinler yaklaşık olarak yedi yüz farklı dil konuşuyor ve hemen hemen her köyün kendi lehçeleri vardır. Afrika ülkelerinde her yerde resmi diller, başta Fransızca ve İngilizce olmak üzere eski sömürgecilerin konuştuğu dillerdir. Ama aslında neredeyse hiç kimse onlara sahip değil. Çünkü herkes yerel kabile dillerini kullanıyor. Edebi İngilizce, yani edebiyat İngilizcesi yaklaşık olarak altı yüz bin kelime içermekte. Eş anlamlı kelimelerin sayısı bakımından ilk sırada İngilizce yer alıyor. Geleneksel Çin alfabesinde yaklaşık kırk bin karakter var. O harfi gezegenimizde var olan alfabenin en eski harfi olarak tanımlanır. Dünyadaki birçok dilde noktalama işareti yoktur. Örneğin Tayca ve Çince. Hindistan en fazla resmi dile sahip ülkedir. İngilizce alfabesinde en çok kullanılan harf E'dir. İngilizce alfabe kelimesi Yunan alfabesinin ilk iki harfinden alfa ve beta'dan gelir. Fransa ve İspanya arasında yer alan Bask bölgesi dağlarda konuşulan bir dildir ve bilinen başka bir dille hiçbir ilişkisi yoktur. bir buçuk milyondan fazla Amerikalının ana dili Fransızcadır. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi dili yoktur. Çoğu insan İngilizce olduğunu varsayar. Almanca Avrupa'da en çok konuşulan dildir. Rusça uzayda ilk konuşulan dildir. yirmi bir ülke resmi dil olarak İspanyolcaya sahiptir ve bu da gezginler için mükemmel bir seçimdir. Mutfak ve bale dünyasında çoğunlukla Fransızca kelimeler ve terimler kullanılır. Japonca üç farklı yazı sistemi kullanır. Kanji, Katakana ve Hiragana. Evet, bu çok ilginç arkadaşlar. Kriptofazi. Yani kelime anlamı itibariyle ikiz çocukların anlayabildiği, yalnızca kendi aralarında konuştukları bildiği. Dünya dilleri hakkında sizlere kısaca bilgi vermek istedim arkadaşlar. Videoyu seveceğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu konuyla ilgili sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.